Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Krallık serimize 4. bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bölüm arasında yaptıklarımı biraz söyleyeyim size. Şuraya koyuncukları topladım. Onlara bir yer yaptım. Şurada biraz yolu uzattım. Bahçeyi hazırladım, temizledim, torçladım arkadaşlar. Dıt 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 dıt. Şuradan bir yol indirdim. Gördüğünüz gibi bu yolu suya kadar indirdim. Şimdi çok kötü yanılmıyorsam bizim spawn noktamız şu yöne doğru düşüyor arkadaşlar. Benim amacım bu yolu spawn noktasına kadar uzatmak. Yaklaşık bir 400-500 blokluk bir yol. Dağların içinden geçecek tünel gibi. Köprüler olacak suların üzerinde. Gayet güzel bir yol olacak arkadaşlar. Ana giriş bu tarafa doğru olacak. Kaleye doğru. Kalenin içine doğru giriş bu tarafa doğru olacak. Bir arkadaşımızın yorumuyla misafir odasına gördüğünüz gibi fırınları da ekledim. İçine kömür de koydum. İhtiyacı olana, biliyorsunuz misafir bizim için önemli her zaman. Şimdi gelelim ana konuya. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde surumuzu çekmeye başlayacağız. Aynen. Ve şu yukarıdaki çıkıntıyı ben biraz temizledim. Üst tarafındaki toprakları falanı filanı. Orayı komple tıraşlayacağım arkadaşlar ki etrafını kaplayabileyim. Yani kalenin etrafını kaplayabileyim. Şimdi öncelikle sur için taş pişiriyorum. Bol bol taş pişiriyorum. Hoppa. Şimdi benim biraz slab'e ihtiyacım var. Şunu bir alayım. Hatta yanıma hop bir tane crafting table alacağım. Sen bir gel. Genelde taş kullanarak yapacağım arkadaşlar. Kafamda bir plan var. Bakalım nasıl olacak. Güzel görünecek mi, güzel görünmeyecek mi? Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi slab'leri aldık. Bir tane bundan aldım. Biraz şundan alalım. Sandık var mı bizde fazla? Aynen, bir tane de şurada sandık var. Hatta pişmiş taşlardan biraz daha yanımıza alalım. Tamamdır. Şimdi ben burayı biraz temizledim. Biraz yol açtım. Bakalım kafamdakini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şu şöyle. Şu şöyle. Usta önce bir hazırlığını yapsın. Sizler bir şuraya gidin bakayım. Aynen. Şimdi slab'ler. Öncelikle 3 birim genişlikte olacak. Onu söyleyeyim.
Üstünde yürünebilir bir sur olacak. Tabii ki bu etrafları daha sonra temizleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Zaten bu da böyle ufak bir test tarafı gibi olacak. Şimdi 1, 2, 3. Hop. Şimdi şuradan alalım. Hatta yarım blok alalım. Çok fazla ihtiyacımız yok şu anda. Şu bize yeterli. Buraları stone slab'le yapacağım. Aynen. Şimdi alt tarafında şunu da bir koyalım. Stone brick'leri kullanmak istiyorum. Hop. Hop. Şimdi şuradan 1, 2, 3 birim. Aynen. 1, 2, 3 birim. Bunun arasını boşluk bırakacağım. Hatta şuradan da yapalım aynı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu aradan yürünebilecek arkadaşlar. Altta gizli bir şekilde kalacak. Surun içinden görünmeyecek. Bunları da eve bağlayacağım. Şimdi şuraları bir döşeyelim. Torç var mı bizde ya? Hiç bak torç düşünmeden geldik ama en azından 13 tane var. Hop. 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 Hadi sen de burada hop. Sen çok hoplamışsın. Sizi bir ortalayalım. Arkadaşlar çok taş gerekecek. Yani çok fazla kömür kullanacağız. Çok fazla taş eriteceğiz. Veya silk touch yapmamız lazım aslında. Hoppa. Dur la, bunlar zaten stone brick'miş. Heh. Hop. Hop. Şimdi tıt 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 tıt. Biraz tabii build'larda biliyorum. Siz diyorsunuz abi çok konuşmuyorsun, etmiyorsun, tutmuyorsun. Bu arada birçok arkadaşımız aramıza katıldı. Kadim Krallık sayesinde.
Onlara da kanalımızdan biraz bahsedeyim. Aslında biz Triton TV olarak modlu Minecraft serilerimiz var. İşte ne bileyim Regrowth gibi, Sky Factory gibi, How to Skyblock gibi farklı serilerimiz var arkadaşlar. Bunun dışında Survival serisi bir tane çekmiştik küçük. Daha sonra bunu Kadim Krallık'la birleştirdik. Onun dışında çok fazla mini games oynamıyorum arkadaşlar. Soranlar oluyor. Mini games'leri çok fazla oynamıyorum. Yani neden oynamıyorum? Oynayacak arkadaşım olmadığı için diyeyim açıkçası. Hoppa. Hop. Aynı şekilde buna üstten de bir bağlantı yapacağım. Görünebilecek bir yol yapacağım. Hop. Hop. Dedim bu ufak bir örnek çalışma. Şimdi daha sonra yine bir üçer birim yükseklik vereceğim. Lakin aralarda biraz boşluk bırakacağım. Sur gibi görünmesi için. Şimdi şuraya, şuraya, şuraya. Hop, hop, hop. Gayet güzel. Aynısını arkasına doğru da yapacağım. Hop. Tamamdır. Hatta kendimize şuradan bir merdiven yapalım ya. İnmesi çıkması kolay olsun. Aynen. Şimdi ondan sonra 1, 2, 3. Bakayım nasıl oldu yükseklik. Yani gayet güzel. 1, 2, 3. Şuradan da bağlayacağım. Biraz yüksek olacak. Etrafını çevirecek. Yani bu ön bahçeyi iyi koruyacaktır. Ondan sonra 1, 2, 3. Aynen. Da burayı half slab mi kaplasam yine? Olabilir aslında. Gerçi dışa bir blok açayım diyorum. Aynen. Dışa bir blok açayım bence de. Daha mantıklı, daha güzel olabilir. Bu şekilde olacak. Aynen. Şuradan da aynı şekilde yapacağız. Düşe kalka. Hop. Sen çok oldun. Dur. Hoppa. Aslında biraz da taştan tasarruf etmiş olacağız.
Aralarda boşluklu bir tasarım kullandığımız için. Şimdi aynen yukarı çıkacak bir merdiven yapalım kendimize. Hop, şurada biraz diorit var. Şuradan biraz stone alalım. Hatta direkt merdiven mi yapsak? Yok ya. Şimdilik geçici bir çıkış yapalım ki sonra başımız ağrımasın. Şunları da bir alalım. Tamamdır. Şimdi bu üst tarafta şöyle bir şey kullanacağım. Bunlar stone mu? Aynen. Bir tık dışarı alacağım arkadaşlar. Yani yapıyı bir tık dışarı alarak geleceğim. O da şu şekilde olacak. Hop. Biraz inşa edelim de görünsün. Gayet yüksek bir duvar olacak. Hoppa. Tamamdır. Şimdilik şöyle bir torçları yerleştirelim. Sandığımızdan biraz daha taş alalım. Hatta şurayı da kapatalım. Güzel görünsün şimdilik. Hop. Tabii bu arkalar temizlenecek hep. Gel bakalım. Aynen. Hop. Çok gittik lan. Daldırdık gidiyoruz. Sıkıntı yok. Şunları bir uçur. Hoppa. Gayet güzel. Şimdi geldik asıl soruya. Şunu da bir alalım. Hoppa. Şimdi bu stone bricklerden şey oluyor mu acaba?
Half slab oluyor mu? Aa, oluyormuş. Güzel. Şuradan biraz half slab'inden yapacağım. Ne yağdın mübarek, ne yağdın ya? Dur. Dur Allah rızası için. Dur bir uyuyalım, dur. Şimdi diyor, bazı arkadaşlar diyor ki gelişmek için tasarımla uğraşma. Arkadaşlar tasarım da olması lazım. Binaların da yükselmesi lazım. Zaten Kadim Krallığın amaçlarından biri de bu. Ne oldu lan? Hoppa. İnşaatımız yatıyor hala. Şimdi biraz da birik yapalım. Hop. Tamamdır. Ve bir de half slab'lere ihtiyacım var. Zeminde de bunları kullanacağım çünkü. Yarım blok yapacağım ki üzerinde mob spawn olmasın. Aynen. Hayır, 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 hayır. Bunu değil. Bunu bir kıralım. Aynen. Yanılmıyorsam yarım bloğun üzerinde mob spawn olmuyordu. Şimdi şöyle bir bakalım. Aynen. Şimdi her bir boşluğa, şimdi şurası boşluk. Bu taraflara mazgal yapacağım arkadaşlar. Şöyle, şöyle, aynen. Birer boşluk vererek hop, hop, hop. Lan torçları da hep şeye denk getirmişiz ya. Tamamdır. Biraz daha torç koyalım ama değil mi? Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Gerçi bunların içine doğru torç yapacağım. O daha güzel olacak. Aynen. Şimdi bu taraf bizim evimizin içine doğru girecek taraf. Aynen. Şu taraflara da bir mazgal yapalım. Şöyle bir kale duvarı gibi görünsün arkadaşımız. Hoppa. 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 Gayet güzel.
Tamamdır. Şuradan bir aşağı sallanalım. Şimdi bricklerimizi bir toplayalım. Şurada. Şurada. Şimdilik kendimize şuradan da bir çıkış yapalım. Aynen. Şimdi nasıl yapıyorduk? Şöyle, şöyle, şöyle. Bunların içine birer torç koymak gerekebilir. Aynen. Şu şöyle. Doğru mudur? Hop. Şu da şöyle. O öyleyse o zaman şöyle yapalım. İşimizi kolaylasın. Şu başlangıç kısmı biraz sıkıntılı oldu ya. Onu çok beğenmedim. Hop. Aynen. Şuradan bir dönüş alacağız. Hop. Gayet güzel. Half slab'leri sonra kapatırız. Zaten ben bunun bir kısmını yapacağım. Bir kısmını da bölüm arasında yaparım arkadaşlar. Hepsinin bu şeyini izletmek istemiyorum size. Çünkü koskoca alanı çevireceğiz. Zaten bir ton taş lazım ya. Yani öyle az buz değil. Şimdi nasıl yapıyorduk? Sen, sen. Araya da bir tane torch. Arkasına koyduk mu biz bunun torch? Hani arkaya da koyalım bir tane. Hoppa. Şuraya, şuraya. Hop. Hop. Aynen, önce kenarları yapsak olur o zaman. Sıkıntı yok. Hop. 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 Hoplaya hoplaya yapacağız bu işi. Sıkıntı yok.
Arkaya müzik koymamı isteyen arkadaşlar var. Böyle build yaparken konuşmadığım için. Arkadaşlar arkaya nasıl müzik koyayım? Telif yeriz. Hop. Aynen. Şimdi aslında bu aralara torç koymaya gerek yok. Oralara half slab koysak spawn olmasını engelleriz. Aynen. Tabi bu teorim doğruysa. Half slab teorim. Şimdi biz modlu oynarken half slab'in üzerine bu kardeşlerimiz spawn olamıyordu. Hoppa. Yani 50 tane de birimimiz oldu. Şimdi dıt. Şöyle. Aynen. Hoppa. Yani surumuzun aslında iki tane yürünecek yeri olacak. Bir iç kısımdan olacak. İç kısımdan gelecek. Bakalım şöyle bir nasıl oluyor. Gayet güzel oluyor. Aynen. Gayet güzel oluyor. Aslında şu pencere deliklerini bir birim daha uzatabiliriz. Veya oraya ters bir merdiven yerleştirebiliriz. Eğer becerebilirsek bir de öyle deneriz. Yani buraları da dolduralım da feci görünmesin. Gerçi görünen bir parça değil ama. Tamamdır. Hop. Şuraları da bir torçlayalım. Sonra bir cripple felaketine aman vermeyelim. Hoppa. Şimdi önce şu ara parçayı kapatalım bari de aşağı yuvarlanmayalım. Hop hop. Aynen. Gayet güzel.
Bitti mi lan? Hayda. Az az stone slab, az az stone slab. Az kaldı arkadaşlar. Hiç sıkmayın, hiç sıkmayın. Şimdi stone. Hop. Aynen. Hoppa. Yine gece oldu aslında. Bir uyusa mıydık? Yok. İdare ederiz herhalde. Hop. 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 Şöyle. Burası dediğim gibi üst taraftaki alanımız olacak surun. Evin içine girecek. Alttan bir giriş olacak. Şöyle görünecek arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Şimdi iki tane önerim olacak size. Hemen bir uyuyalım. Bunun kararını da size bırakacağım. Bana yorumlarda belirtin. Tırıt. Haydi bakayım. Uyusana oğlum. Hoppa. Şimdi şurada merdivenimiz var mıydı? Stone wall, stone brick stairs. Aynen. Şundan bir alalım. Kömürümüz var mı? Şöyle biraz kömür alalım. Hop. Biraz bayağı bir madene ihtiyacımız var. Şimdi iki tip düşüncem var. Hangisi hoşunuza giderse. Aynen. Şöyle bir 4 koyacağım. Şimdi öncelikle şuraya bir tane torç koyalım. Aynen. Şöyle bir stil olabilir. Şöyle bir merdiven koyabiliriz. İçeri doğru bir kıvrım verebiliriz. Ya da bu şekilde düz yapabiliriz arkadaşlar. O kararı da size bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.